Çekiyor musun? Arkadaşlar böyle su var bir de burada. Böyle köprüsü. Böyle çok güzel arkadaşlar. Esas şurası. Arkadaşlar teleferi var. Bakın şuradan çıkıyor. Bakın gidiyor arkadaşlar teleferi. Ya şu an orada olmak ister. Şuraya da çıkıp şuraya. Bursa Ulu Cami orası da arkadaşlar. Arkadaşlar burası acayip güzelmiş. Değil mi Allah?
Evet.
Durduralım.
Bunları bilmen lazım.
Arkadaşlar burası Veysel Karani Türbesi ve camisiymiş. Arkadaşlar bu da bomba bir tapınak. Eskilerin unutulmazı Artemis Tapınağı. Çok güzel. Durduralım. Durduralım. Durduralım mı? Arkadaşlar burası Amasya Yalıboyu evleriymiş. Çok güzel. Burada göl gibi yer var. Durduralım. Arkadaşlar burası da İzmir Saat Kulesi'ymiş. Çok güzel. Evet arkadaşlar asıl güzel yere geldik. Heykeller var. Buna ne heykeller deniyordu ama?
Nemrut olması lazım.
Ha. Mardin Taş Evleri. Arkadaşlar süper bir yer. Mardin Taş Evleri büyük. Abi arkayı çeksene, güzel bir şey var. Arkadaşlar burası baya güzel bir yermiş. Burası da süper bir yer arkadaşlar. Burası Trabzon Sümela Manastırı'ymış arkadaşlar. Arkadaşlar burası Meryem Ana Kilisesi. İzmir'deki eserin geçmişi Roma dönemine kadar uzanmaktaymış. Arkadaşlar burası Hitit uygarlığıymış. Bence görüntüsü çok güzel arkadaşlar. Hitit uygarlığı. Oo. Valla Efes Antik Kenti var mıdır? Arkadaşlar burası da Efes Selçuk Kütüphanesi'ymiş. Ben aslında Efes Antik Kenti'ni seviyorum bundan daha çok. Çünkü onun sergisini yapmıştım. Arkadaşlar bu da bir bomba tapınak. Zeus tapınağı.
Tüm ziyaretçilerimizin dikkatine.
Zeus Sula'ymış arkadaşlar.
Değerli misafirlerimiz, alan içerisinde çimenlere basılmamasını, maketlere dokunulmamasını, çevrenin temiz tutulmasını, yiyecek ve içeceklerin yalnızca restoran, kafe ve büfelerin olduğu bölgelerde tüketilmesini önemli rica eder, keyifli geziler dileriz.
Zeus tapınak değilmiş neyse. Aa, Aspendos Antik Kenti. Ben buraya gittim.
To the attention of all our visitors.
Ben buraya gittim arkadaşlar. Ben Aspendos'a gitmiştim.
Dear guests, we kindly ask from you not to step on the grass, not touch.
Şeye gitmiştim Antalya'ya.